Gezimiz yine Amanos Dağları'nda ve Çukurkonuş'tayız. Çukurkonuş'ta gördüğünüz gibi nar ağaçları yıllar önce dikilmiş, yerde sarmaşıklar ve işte ev kalıntıları, Çukurkonuş'taki ev kalıntıları, uçmuş taşlar ama duvarlar nar ağaçlarının içerisinde bu şekilde. Şu anda ev temellerini görebiliyor musunuz? Evet, işte net bir şekilde duvarları belirgin. Zamanında insanlar burada yaşamışlar. Şu anda her yer gördüğünüz gibi sarmaşık kaplamış taş duvarları ama yine de e, kalabilen duvarlar bitkiler arasında kalmış. Bayağı da bir geniş odaymış, öyle diyelim burası ya da ev. Çünkü içi sarmaşık her yer. Şu sarmaşıkların sıklığını görebiliyor musunuz? Duvarları hep böyle kaplamış. İşte evden geriye kalan duvarlar ve yukarıda da ceviz ağaçları, nar ağacı. Nar neden dikilmiş onu bilemiyoruz ama e, Amanos Dağları'nda eski yerleşimlerde insanlar hep böyle nar dikmişler ve uçan taş duvarlar. Ve gezmeye evler arasında devam ediyoruz. Oldukça bol nar var. Nar bir kültür müydü o yıllarda onu bilemiyoruz ama e, Hatay'da yaşadığımız için nar ekşisini biliyorsunuz çok seviyoruz. Belki de onun için dikilmiştir. Çukurkonuş'ta yakın yüzyıla kadar insanlar burada yaşadı. Bu görmüş olduğunuz koca ceviz ağacını bile onlar dikmişler. Burada nar ağacından bahsediyoruz. İşte gördüğünüz gibi bir nar, sincap yemiş bunu. Ve ağacın başında da kalanlar. Bugün otuz Aralık iki bin yirmi dört, yeni bir yıla gireceğiz yarın. Şu anda gün itibariyle nar ağaçlarının başında hala tek tük narlar var. Ben de tam böyle evin duvarının üzerine çıktım. Ayaklarımla düşmeyeyim inşallah. Çünkü o e, görmüş olduğunuz sarmaşıktan ne olduğunu göremiyorsunuz. Ama şu anda ev duvarının üstündeyim.
Çukur Konuş'tayız. Bitkilerin yoğunluğundan ev temellerini ya da harabelerini neredeyse görmek imkansız. Çünkü tamamen bitkiyle kaplanmış ve özellikle de nar ağaçları sapasağlam duruyor. Ve cevizler de, o yıllarda dikilen cevizler de gördüğünüz gibi buradalar. Biz şu meydanı size nasıl tarif edebiliriz? Bakın oldukça geniş, büyük bir ev kalıntısı. Ama baktığınızda sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Evet, şu anda arkadaşımız o ev temellerinin, harabelerinin içerisinde yürüyor. Ev temeli ya da harabesi olduğunu nasıl anlıyorsunuz derseniz, işte uçmuş taşlar, duvar kalıntıları. Gördüğünüz bunlar duvar hep ama sarmaşıklarla kaplanmış. Bu gördüğünüz de bir duvar. Şu da bir duvar. Bu şekilde her yer sarmaşıklarla kaplanmış. Yine ev harabesinin içinde çıkan bitkiler ve işte misal duvarda kocaman bir incir ağacı çıkmış. Bu şekilde. Çukur Konuş'tan şimdilik sizlere selamlar, saygılar gönderiyoruz. Evet, sizler için risklere giriyoruz böyle. Gördüğünüz uçurumun içine indik. Üstte araba yolu var ama geçmek imkansız. Dere parçalamış. O yüzden de bu uçuruma indik. Şimdi tekrar tırmanıyoruz. Neredeyiz? İkidipli'ye doğru gidiyoruz. Şu an İkidipli'deyiz ve İkidipli'de karşıda gördüğünüz bir kayamız var. Ee, burası Kükürt Geçen'in hemen yan tarafında ve kayada mağaralar var. Uzaktan onları sizlere görüntülemeye çalışıyoruz. Sanki bazıları el yapımı gibi. Özellikle şu görmüş olduğunuz el yapımı gibi. Ama değil, sanki doğal. İkidipli'de dolaşmak gerçekten heyecan verici. Özellikle karşıda Ahmetçik Düzü'nden gelen yolun alt kısmında biz karşı dağdayız. Karşı dağdan bu fotoğrafları, videoları çekiyoruz. Şu anda o kısımda bulunan, yani Kulak Dağı yamacı zirvesinde bulunan kayalıkların içerisindeki mağaraları uzaktan görüntülemeye çalışıyoruz.